Neden?
Olmadı mı daha hala?
Yok.
Hadi oluyor.
Yeni hareketler de var.
Bunlar yeni hareketler mi? Sen bu şarkıyı çok mu seviyorsun? Duyamadım Miraç. Bu şarkıyı çok mu seviyorsun?
Evet.
En sevdiğin şarkı mı yoksa?
Evet. Hepsi en sevdiğim şarkı. En sevdiğim filmleri seviyorum.
Hangi hangi filmleri mesela?
Çizgili filmleri. Bütün filmler.
Hmm. Hangi çizgi filmleri seviyorsun?
Hepsini.
E, adı yok mu?
Bilmiyorum adını hepsinden biliyorum.
Mesela Pepe.
Ya anne söylemeyeceğim.
Tamam. Yeter mi bu kadar?
Yeter değil. Örümceklerin başlamasını istiyorum.